Supercell'in yapmış olduğu bir e, tezgah bu. Archibaldo diye biri geldi.
Tamam kardeşim.
Olsun. Şövalye atsak daha iyi olur. Aslında olmaz da. Belki atsaydık daha iyi evrimi dönerdi.
Benim oğlum sakattır.
Neyse, yapacak bir şey yok. Yine vurdu ya o koçbaşı. Koçun başı.
Ne dedi ne dedi?
Hasbinallah.
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Yok, gerçekten kurtulamıyoruz ya. Ama yeneceğim seni oğlum. Demedi deme. Bir tane vursa aslında. Onu da savunacağım. Çok iyi. Harika. Alabiliriz, yakalamış olabiliriz aslında. Harika.